Beraber yeni tane Minecraft çekeceğiz. Yanımda misafirler var. İlk kişi, birinci kişi. Kim olabilir? Gelsin. Bak kim kimmiş? Bize bayağı bir sürprizimiz olacak. Tabii iki kişi ilk başta bak gelsinler. Bu bölüm geliyor mudur? Gelirdir. Ben şu an 5 noktadayım. Nerede bu? Gel. Oğlum bu taraftan gel, bu taraftan. Skin'i böyle değil. Skin değiştirecek misin?
Evet, sonra değiştireceğim.
Tamam, bu arkadaşımızın ismi Ekin. Benim kuzenim olur. Bir yerinde dursana. Ekin kendi isim yazarsın kendi, tamam mı? Steve kalmasın.
Tamam.
Skin de değiştir istersen. Ve diğer arkadaşımız şu an daha gelmedi. Şu an daha Minecraft'ını yüklemedi. O gelecek. <coughs> Bu bölümümüzde onu sonra söyleriz. Bu Ekin bizim bölümümüze yeni gelecek serimize. Değil mi Ekin? Ekin kafanı salla bir.
Evet.
Kafa salla bir. Ne güzel sallıyor. Ekin bak sana söylüyorum. Sen git kendi evini yap. İstersen gel şimdi benim gel. Burada kal bir. Gel eve gel. Eve gel yapma. Eşya çalmak yok çünkü. Ana yatak yok. Hakikaten yatak yok, bekle. Oğlum bir şey mi alıyorsun gerçekten?
Yok, sadece bakıyorum.
Sen full hile yapmışsın.
Emin misin?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Bir şey aldın mı?
Evet.
<laughs> Ya niye şey yok, yatak yokmuş. Git biraz koyun öldürebilir misin koyun?
Evet, ben de.
Ya bilgisayar ya. O bilgisayar olarak sanıyor. Sen öldür gel.
Akşam oldu.
Belki şeylerden var mı? Burada yeni şeyler vardı. Bu ne la? Bu ne ki? Bunu bilen var mı?
Kaç taneydi? Unuttum da.
3.
3.
Lan orada bir tane vardı. Ekin serimize hoş geldin.
Hoş bulduk.
Vallahi gece oluyor, ben bir şeyi şey açayım. Yaratıkları sıfır yapayım çünkü sen şey arayacaksın ya. Ya da açayım mı?
Aç.
Emin misin? Kaç tane topladın?
Bir.
Orada bir tane daha var, ileri gitsene bak. O kuzuymuş. Gel benimle gel, beraber gidip arayak.
Bak hiçbir şey gözükmüyor.
Gel, aha bir tane koyun büyüdü.
Ufuk, hiçbir şey göremiyorum.
Bir tane koyunu öldürdüm. İçinden et düşüyormuş. Niye izliyorsun lan? Gel, etin var mı yanında şu an hiç? Ama koyuna et düşmesi lazım.
Var.
Abi sen içinden et düştüğünü yeni mi öğrendin?
Et var.
Bak gel lan buraya. Hayırdır? Hay. Abi öl artık ha. Manyağın tablet manyadı. Aferin Eko. Teşekkürler.
Ben hiçbir şey göremiyorum valla, sağ sol duruyor.
Ekin gel sana yatak yapacağız. Sakın bana vurma.
Lan ev nerede?
Koş koş. Okçular mokçular baltacılar hepsi orada, koş. Zombi mombi var, kapatıyorum. Bayağı çıktılar. Sen yoksa eve güvenli gidemezsin. Arkamda mısın?
Evet.
He he, çok arkamdasın. Bu video az sürecek arkadaşlar. Devamı bugün gelecek. Devamı gelmeyecek de biz başka farklı bir City 5'te çekeceğiz. Gelsin misafir olsun yanımda. Değil mi?
Evet.
Misafir ol evimde. Bugünlük misafirimsin. Diğer gün kendi evini yap, tamam mı? At at şeyi. At. Yine at. Ha, yatak yapalım. Atıyor musun?
Evet. Dur. Arkamda. 15 yılda profesyonel Minecraft.
Ufuk senin odanda çekmiyor mu?
Anne bir susar mısın? Batırdık. Helal olsun. Arkadaşlar bugün iki video mu bir video mu çekelim arkadaşlar? Ha? Ekin ya at. Hemen hızlı yat hemen. Kapıyı da açık unutmuşuz ya.
Ama canavarları açar mısın? Teşekkür ederim.
Bir açtım. Ana istediğimiz kadar kişi gelebiliyormuş. 100 kişi. İkinciyim, sen ne yapıyorsun?
Uyuyorum.
5 aldın mı?
Hayır.
Ekin bak bu seride böyle. Üzgünüm. Ekincim bana bir şeyimi göstersene.
Hı.
Tam sonra kalsın. Oo sen mi kopardın?
Aynen.
Yatağını alsana artık bu eve gelemeyeceğim. Atıyorum.
At.
Tut oğlum. Tut tut. Aa, attım hadi tut. Tut lan hadi. Hadi görüşürüz. Hadi eyvallah.
<laughs> Emre arkadaşım, küfür etmeyelim.
Öf, boş ver. Ekincim.
Hı?
Başla artık istediğin her şey. Evini yapabilirsin, tek şey yapamazsın. Eşya çalmak yok, tamam mı?
Çalacak kadar hileden aldım.
Hileden değil.
Ufuk gerçekten çok iyi Minecraft oynuyor. Bana zaten öğreten Ufuk oldu bu oyunu. Tavsiyeler sonrası oynadım.
Hı.
Ekin bu bölüm at bulalım mı? İkimize. Ekin'e.
Hı?
Bu bölüm at bulalım. İkimize at falan filan zırh mırh buluruz olur tamam.
At mı?
Evet.
Ata binebiliyorsun değil mi?
Evet. Sanki binemiyoruz. Gerçek hayat gibi biniyoruz. İlk başta atak.
Ufuk ben bence sana bir iki gün daha misafir olabilir miyim? Çok teşekkür ederim.
Hayır. Olamaz. Tamam valla ol ol. Ama nedir? İkinci bölümden kesinlikle kendi evini yapman lazım.
Hadi Ufuk atı nerede?
Bulacağız bulacağız. Ne yapıyorsun lan?
Kırıyorum.
Onları kırma, onlar kök. Hakikaten yedi.
Sen niye kırdın?
Ben önlerini kırıyorum.
Nasıl?
Ek. Ekin'le bu seriye başka kişiler gelecek. Ekin biz ikimiz takım olalım mı beraber?
Evet.
Tamam başka kişiler gelecek. Galiba 3 kişi 3 kişiye 3 kişi mi takım olacağız? Çünkü bu bölüme bayağı bir kişi gelecek. İsimlerini... Hadi gel.
Ufuk at arayalım mı?
Tamam olur.
Gel.
Nedir? Nedir'den mi arayacaksın ha özüm? Diğer gidelim. Dikkatli ol biraz. Sanki oyun biraz kasıyor mu? Ben oyun çok...
Ben de sanki kasıyor.
Ben de...
Çok değil.
Ama bekle bir bekle dur. Keşke harita olsa haritaya böyle şey yapardık. Bekle dur bir. Bekle dur bir yerinde bir dur. Yerinde bir dur ben bir şey atacağım sana. TP atmak var mı? Komut gelmiş midir? Ay yanlış attım. Yanlış yazdım. İsmi neydi?
Steve.
Ana komut oluyor, ben yanlış yazmışım. Komut oluyormuş. Böyle. O sonra TP yazdıktan sonra iki nokta mı koyuyoruz? Böyle deneyelim. İki nokta Steve. S.
Yanlış yazdım galiba.
Ya ama komut oluyor orada. Yanlış mı? Ay, yanlış yazdım.
Evet.
Geliyor musun? Sen orada ara. Beyaz at bulursan benim olabilir mi?
Tamam.
Evet.
At nasıl getireceğim? Ufuk sanki at buldum.
İşte o zor. Ha?
At sanki buldum, yok değil mi?
Ben bekleyeyim dur. Sen kat spawnlama şey daha gelmedi ya.
Var ki.
Var da biraz zor geliyor işte. Ben bir evden...
Her spawnı kendini yapabiliyorsun.
Tamam.
Ufuk koyun buldum iki tane.
Öldür gebert.
Ben bir ne yapacaktım ya?
Maalesef öldüremem.
Yeni şeyler geldi ya atı tutmak için. Oo, bu da gelmiş.
O ne? Ha, o mu gelmiş?
Çok farklı şeyler gelmiş. Ha, bu değil tabii, farklı değil. İpi biz nerede yapıyorduk hani şeyde değil mi?
Ah.
Bize biraz ün değildi. Peki bizi ip yapmamız için ne gerekliydi ya? Heh.
Ufuk ışınlanma var mı?
Yok, ben baktım. Ah bak böyle. Ya bir bu nedir ya? Neydi ismi? Onun ismi ne?
Slime topu.
Slime. Biz slime'ı nereden bulacağız?
Wow. Her şeyi buldum, bir türlü bulamadım.
O zaman hatta diğer bölümde yaparız. Tamam. Bu bölümde istersen sonumuza gelelim. Tek kişi kimler geleceğini söyleyeyim. Diğer bölümde diğer karışımız gelecek. Diğer sürprizimiz gelecek. Ekin fazla uzaklaşma bak.
Yok, ben bulurum.
İnşallah. Bu bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.